Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz şiir. Şiir nedir arkadaşlar? Şiir neymiş? Bunun tanımına bakalım. Diyor ki zengin imgelerle, yani sembollerle, yani çağrışımlarla, yani simgelerle, ritimli sözlerle, seslerin uyumlu kullanımıyla ortaya çıkan edebi türe biz şiir diyormuşuz arkadaşlar. Bu tanımı unutmuyoruz. Şiiri oluşturan unsurlar neymiş arkadaşlar? Yine az önce bahsettiğimiz imgeler, semboller, çağrışımlar, simgeler hepsi bu kavramın içinde. Duygu ve düşünceler yine e, şairin duygu ve düşünceleri ve bize hissettirdiği duygu ve düşünceler. Aynı zamanda hayalleri ve sözcüklerin de birlikte oluşturduğu coşku denizine biz yine e, sanatsal bir tabirle şiir diyormuşuz arkadaşlar. Bunu yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi buradan sadece işimize yarayacak nazım kısmı. Nazım neymiş arkadaşlar? Çok karşımıza çıkacak bu kavram. Nazım ve nesir. Nazım ölçülü ve uyaklı sözler topluluğudur. Yani eşittir. Şöyle yazmaya çalışacağım. Şiir arkadaşlar. Nazım eşittir şiir. Nesir ise düz yazı. Bu kavramları lütfen aklımızda tutuyoruz. Geldik nazım birimine. Nazım birimi de arkadaşlar yine bu şiiri oluşturan dizelerin kümeleniş biçimine. Yani işte birazdan göreceğiz. İki tane dizeden oluşuyorsa beyit, işte dört tane dizeden oluşuyor dörtlük gibi isimler alıyor. İşte biz bu kavramlara nazım birimi diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik bu nazım birimlerinin sıralanmasına. Neye göre isimlendiriliyor? Hangi kurala göre? Hangi özelliğe göre? Bunlara bakıyoruz. Birincisi, bir defa şiirdeki en küçük nazım birimi dizedir arkadaşlar. Diğer adıyla mısra. Yani her bir satıra, şiirde geçen her bir satıra biz dize ya da mısra diyoruz. Yani en küçük nazım birimidir. Söylemiştik bunu. İşte bir tane de örneği var burada. Ben sana mecburum, bilemezsin diye şiirden alınan bir tane mısra, bir tane satır. Demek ki neymiş? En küçük nazım birimi ve şiirde geçen her bir satıra biz dize ya da mısra diyormuşuz arkadaşlar. Yani bir adet. Geldik beyite. Beyit arkadaşlar bakın iki tane dizeden oluşuyor. Dize birdi, beyit iki. Ve kendi içinde bir anlam bütünlüğü olan, yani bu aşağıda gördüğünüz bu örnek iki tane dizeden oluşuyor ve bu iki dize kendi arasında bir anlam bütünlüğü barındırıyor arkadaşlar. İşte biz böyle kullanıma, böyle nazım birimine beyit diyoruz. Beyitleri de unutmuyoruz. Divan edebiyatının, divan edebiyatının en çok tercih edilen, en çok kullanılan nazım birimidir. İkili dizeden oluşan nazım birimine biz beyit diyoruz arkadaşlar.
Geldik dörtlüğe. Dörtlük belki de en çok gördüğümüz, yani en çok bunu kanıksadığımız nazım birimi. Adı üstünde dört tane dizeden oluşan, yine kendi içinde anlam bütünlüğü barındıran nazım birimine diyoruz. Biz genellikle halk şiirinde, işte günümüzdeki şiirlerde de tercih edilen yine e, nazım birimidir. Unutmuyoruz. Birim. Demek ki neymiş? Dört tane dizeden oluşan, kendi arasında da anlam bütünlüğü olan e, nazım birimine biz dörtlük diyoruz arkadaşlar. Geldik bentlere. Bentler de arkadaşlar en az üç veya daha fazla dizeden oluşan, yine kendi aralarında anlam bütünlüğü taşıyan e, nazım birimine biz bent diyoruz. İşte günümüzdeki işte Cumhuriyet döneminden sonra modern şiir diyelim, genellikle bentlerle yazılıyor arkadaşlar. Yani şair bu konuda kendini biraz daha serbest hissediyor. İşte bazı şiirler, yani şiirlerindeki bazı bölümleri buradaki gördüğünüz gibi beş taneden oluşuyor. beş dizeden oluşuyor. Sonra geçiyor üç tane dize yazıyor. Sonra geçiyor dört tane yazıyor. Yani biraz daha serbestlik tanıyan bir nazım birimi arkadaşlar. Demek ki neymiş? En az üç veya daha fazla dizeden oluşan e, nazım birimine biz bent diyormuşuz. Bunu dörtlükle karıştırmayalım. Evet, dörtlük de e, üçten, e, en az iki, üçten fazla diyoruz ama dörtlükte bir bütün var. Yani şiirin içindeki bütün e, <coughs> e, dizeler, yapılar dört dizeden oluşuyor. Yani dörtlükten oluşuyor. Ama bentte böyle değil. Bentte serbestlik var arkadaşlar. Bir tanesi üç tane olabilir, üç dize olabilir. İşte bir tanesi dört dize olabilir. Bir bölümü beş dize olabilir. Bir bölümü üç dize olabilir yine. Bu şairin tamamen özgürlüğü ya da kullanımına bağlı. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Geldik şimdi nazım biçimine. Az önceki kavramımız nazım birimiydi. Şimdi geldik nazım biçimine. Bakın ne diyor arkadaşlar? Nazım birimi ölçü veya uyak örgüsüne bağlı olarak kazandığı e, biçimsel özelliklerin genelinin adıdır demiş. Geçelim. Şimdi edebiyatımızda arkadaşlar e, biz şiiri gördüğünüz gibi üç döneme ayırıyoruz. Halk şiiri, divan şiiri ve batı tarzı şiirinde. Şimdi bu dönemlerde söylenen şiirlerin içeriğine göre, işte ölçüsüne göre aldığı isimler bu tabloda görüyorsunuz arkadaşlar. İşte anonim halk şiirindeki şiir türleri neymiş? Maniymiş, türkü, aşık tarzı, halk şiiri, koşma, semai, işte varsağı ve destan diye. Ee, bu kavramlar aklınızı bulandırmasın arkadaşlar. Ve size evet yabancı gelebilir ama e, ileriki derslerimizde bunların hepsini tek tek işleyeceğiz. Tek tek bunları biliyor hale geleceğiz arkadaşlar. Şimdilik e, tabloyu bu şekilde, bu örneklerle e, görseniz yeterli.
Geldik nazım türüne. Bir şiirin işlendiği konuya göre aldığı isimdir. Şimdi az önceki verdiğimiz örnekte arkadaşlar işte neydi? Hemen tekrar gelelim oraya. İşte anonim halk şiirinde ne dedik? Örneğin işte türkü olsun. Türkü buradaki tanıma göre işlendiği konuya göre aldığı isimdir. İşte o türe biz e, nazım türü diyoruz. Bu nazım türünde <coughs> neyi belirliyormuş arkadaşlar? Nazımın birimini, kafiye düzenini, ölçüsünü, e, nazımın türünü, yani aldığı ismi, aldığı şekli belirliyor arkadaşlar. Yine aynı zamanda e, içeriği, konusu, teması e, nazım türünü belirleyen etkenler. Yine örneklerimiz burada arkadaşlar. İslamiyet öncesi nazım türleri var. Sagu, koşuk, destan. İşte bunların hepsinin anlamlarını, buradaki gördüğünüz kavramların anlamlarını e, ileriki derslerimizde göreceğiz arkadaşlar. Bunlar yine örnek olarak defterinizde kalsın. Şimdi şiirle ilgili en çok karşımıza çıkacak kavramlara bakalım. Birincisi söyleyici arkadaşlar. Yani şiirde konuşan, işte şairin e, sesini emanet ettiği diye bir tabir kullanmış burada. Yani o şiirde konuşan varlık diyelim, kişi demeyelim, varlık diyelim söyleyiciye. İkincisi mahlas. Bunu belki duymuş olabilirsiniz. İşte mahlas arkadaşlar takma isim demek. Yani divan şiirin yazan şairlerin şiirlerinde kullandıkları takma isme biz mahlas diyoruz. Ve mahlasta da şöyle bir kural var. yüzde doksan dokuz diyelim. Yani büyük oranda mahlas sadece son bölümde verilir. Yani bir şiirin biz kime ait olduğunu ya da e, hangi mahlasla yazıldığını şairi, şiirin genellikle son beytinden anlarız. Bakın burada da e, örneği mevcut. Bu örnekleri yazmayabilirsiniz. Burada Kanuni Sultan Süleyman'ın mahlası Muhibbi arkadaşlar. Genel kültür olarak bunları bilin. Geldik tapşırmaya. Arkadaşlar tapşırma da yine e, takma ad ama bu sefer divan edebiyatında değil halk şiirinde yine şairlerin kullandıkları takma ada biz tapşırma diyoruz. Bakın burada Karacaoğlan yine kendi mahlasını kullanmış. Arkadaşlar şiirde ahenk e, unsurlarına bu ders geçmeyelim. E, şimdilik bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin. Tekrar görüşmek üzere.